Merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl Eymen abisiyle beraber deney yapacak. İki tane bilim adamı benim karşımda şu anda. Bunlar inşallah büyüdüğünde bilim adamı olacaklar. Elimizde iki tane topun, balonumuz var. Top değil, balon. Çakmak ve mumumuz var. Şimdi bunlardan bir deney yapacaklar bize. Ne deneyi yapacaksınız arkadaşlar? Anıl, ne deneyi yapacaksın? Güzel deney yapacak mısın? Hı? Balon patlayacak mı? Balonu patlatacak mısın? Bak şimdi balonları ne yapacağız? Şimdi bu balonumuzun içi su dolu.
Önce mumu yakıyoruz.
Gördüğünüz üzere. Bu balonumuz da boş. Su dolu balon sudan dolayı patlamayacak. Bunu göstereceğiz. Anıl da balonları çok sevdiği için balonlu bir deney bulduk. Balonlarla Anıl eğlenecek. Dur. Şimdi Ömer öncelikle mumu yaktı.
Çok riskli arkadaşlar.
<laughs> Çok riskli. Ömer dur bir dakika. En altına yapacaksın oğlum, tamam mı? Bir dakika, bir dakika Ömer. Ömer şimdi mumu yaktı. Bakın içi boş olan balon patlayacak mı deniyoruz.
Haydi mum yak.
Korkmak yok. <laughs> Biraz <laughs>
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
biraz, biraz korktuk ama balon ta nerelere sıçradı. İçi boş, boş balon gördüğünüz üzere arkadaşlar nasıl patladı. Şimdi içi su dolu balonu deneyeceğiz. Patlayacak mı, patlamayacak mı? Biraz sonra karşımızda olacak. Ömer çakmağı yakabilirse.
Durdurdun mu?
<laughs> Ben yakacağım, ver. Şimdi Anıl, bu patlayacak mı oğlum sence? Bu balon patlayacak mı sence? Anıl Eymen? Anıl Eymen az önce ödün mü patladı oğlum? Ne patladı az önce?
Balon patladı.
Bu patlamayacak değil mi şimdi? İzle bak. Az önceki balonda ödün patladı mı? Ödüm patladı değil mi?
Ödüm patladı.
Ödüm patladı. Şimdi bak Ömer balonu yaktı. Su dolu yerine, su dolu yerine, biraz daha su dolu yerine, tam altına doğru.
Bismillahirrahmanirrahim.
Su dolu yerine.
Su dolu değil mi Burak?
Su dolu yere, evet. Şu anda Ömer balonun <laughs> mumu söndürdü. Bir daha yak oğlum mumu. Anıl Eymen bu patlamayacak anneciğim. Geç abinin yanına.
Balon
Hadi geç abinin yanına. Bak geç, Anıl Eymen biraz korktu kaçtı. Hadi geç abinin yanına, yastığın altına saklandı. Bu patlamayacak bu balon. Bak patlamıyor, gördün mü? Kaldır Ömer. <laughs> Ömer deneyi ne yaptın oğlum? Neresine bastın?
Mum eriyor.
Evet arkadaşlar, az önceki iş kazamızdan dolayı, bir saniye Ömerciğim, iş, mumun <laughs> damlası balona patladı ve balon patladı.
Haydi bak. Evet.
Balon üstüne düştü. Şu anda tekrar deniyoruz videoyu.
Arkadaşlar kaç.
Az önce kaza oldu. En altına tutuyorsun değil mi?
Su şurada değil mi?
Evet oğlum. Bakın gördüğünüz içi su dolu balonumuz patlamadı. Bunun amacı arkadaşlar ne Ömer?
Çok güzel bir deniyor.
Çok güzel.
Patlamadı kesinlikle.
Çok eğlendiler. Çok eğlendiler.
Kesinlikle patlamadı, patlamadı.
Patlamamasının amacı içindeki su sıcaklığı emdi ve bitti.
Bayağı iyi.
Değil mi Anıl Eymen? Su ısındı. Balona o yüzden etki etmedi. Değil mi Anıl Eymen?